7 kişi bir sıraya oturacaktır. Asude ile Zehra'nın arasında yalnız bir kişi olmak şartıyla kaç farklı diziliş yapılabilir demiş. Şimdi Asude'yi yazdım, Zehra'yı yazdım. 1, 2, 3, 4. Çünkü bir kişi arkadaşlarım buraya gelmek zorunda. Yani toplamda 7 kişi olmuş oldu. Gençler şimdi 7 kişiden Asude ile Zehra yazdığım zaman o zaman şuraya 5 kişi mi gelebilir arkadaşlarım toplamda? Yani 7 kişiden ikisini yazdım. Asude Zehra oldu. Geri o zaman 5 kişi gelebilir dedim. Şimdi gençler o zaman burasını artık böyle ne yapmam lazım? 1 mi kabul etmem lazım? O zaman burada arkadaşlarım 4 kişi mi var burada? Yani o zaman toplam arkadaşlarım burası kaç kişi oldu? 5 kişi mi oldu? 5 kişi arkadaşlarım 5 farklı şekilde sıralanmaz mıydı? Peki arkadaşlarım o zaman başına da arkadaşlarım buraya 5 kişi gelebilirdi. Ya arkadaşlar bu Asude Zehra kendi arasında yer değiştirir. Yani bu 10 çarpı 5 faktöriyel olmaz mı? O da arkadaşlarım 10 çarpı 5 faktöriyel 120. Yani cevap o zaman 1200 olmaz mı? Edirne cevabınız olmuş oldu. Gençler bakın bir daha anlatıyorum. Asude ile Zehra'yı yazdım. Arasına bir kişi gelecek dedim. 1, 2, 3, 4 kişi de buraya gelebilir dedim. Buraya gelme durumu arkadaşlarım toplamda Asude Zehra'dan başka dedim 5 kişi var dedim, yazdım. Sonra bunlar kalıp şekilde bir yerde oturmak zorunda. Arkadaşlarım sonra geri kalan 4 kişiyi yazdım. O 4 kişi artı 1 kişiden arkadaşlarım 5 kişi 5 farklı şekilde sıralanmaz mı bir yan yana? Asude Zehra kendi arasında yer değiştirir dedim 2. Bakın gençler Asude Zehra farklı kişi oldukları için yer değiştirebilir. Bak bunu unutmayın. Yer değiştirmeyi unutmayın. Çünkü genelde arkadaşlar bu şurada bu ikiyi unutuyorsunuz. Soru yanlış geliyor. Tamam mı dostlarım? Haydi bakalım gençler. Kombinasyon 5 soru.